Mutfağınızda yayılan o enfes kokuya karşı koyamayacağınız, pamuk gibi yumuşacık, kat kat lezzetli bir çörek hayal edin. Şimdi bu hayali gerçeğe dönüştürüyoruz. Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri ve önemli klinik uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sizlerle adından da anlaşılacağı gibi pamuk gibi bir çörek hazırlıyoruz. Hamurumuz için yoğurma kabına bir beş su bardağı ılık süt, bir paket instant maya ve iki yemek kaşığı toz şekeri alıyoruz. Sütümüzün ılık olması, mayanın aktifleşmesi için kritik, şeker ise mayanın besin kaynağı, bu sayede hamurumuz puf puf kabaracak. Bu karışımı şeker ve maya eriyinceye kadar çırptıktan sonra, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir adet yumurta akını ekliyoruz. Yumurta sarısını üzeri için sakladık, sıvı malzemeler iyice karışınca, şimdi unun büyük bir kısmını ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyoruz. Unun kalitesi ve protein oranı hamurun kıvamını etkilediği için, ununuzu azar azar ve kontrollü eklemenizi öneririm. Yaklaşık dört beş su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurumuz ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir kıvamda olmalı. Bu yumuşaklık, çöreğinizin piştiğinde de pamuk gibi olmasının sırrı. Hamuru iyice yoğurup toparladıktan sonra, üzerini kapatıp oda sıcaklığında yaklaşık kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyoruz. İlk mayalanma süresinin sonunda hamurumuzun havasını mutlaka nazikçe alıyoruz. Bu adım, mayalı hamur işlerinde oluşan o istenmeyen maya kokusunu ve tadını engeller. Havası alınan hamuru, merdane yardımıyla yaklaşık elli santimetre çapında, çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Açtığımız hamurdan bir su bardağı yardımıyla daireler kesiyoruz. Kalan hamur parçalarını da bir araya getirip tekrar yoğurup açarak bardakla kesmeye devam ediyoruz. Şimdi gelelim çöreğimizin kat kat olma sırrına. yirmi altı santimetrelik kelepçeli kalıbımızın veya fırın tepsimizin kenarlarını ve tabanını bolca yağlıyoruz. yüz elli gram eritilmiş tereyağını kullanacağız. Kestiğimiz hamur dairelerini tepsiye tek tek alıp, her katın arasını erimiş tereyağı ile bolca yağlıyoruz. Hamurları hafif üst üste gelecek şekilde dizerek, çöreklerimizin kat kat, tel tel ayrılmasını sağlıyoruz. Arta kalan küçük hamur parçalarını da orta kısma yerleştirip yine bolca yağlıyoruz. Çöreğimizin son bir dokunuşa ihtiyacı var, tepsi mayası. Üzerini kapatıp en az yirmi dakika daha dinlendiriyoruz. Bu sürede hamurumuz iyice kabarıp iki katına çıkacak. Mayası gelen çöreğimizin üzerine ayırdığımız yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ekleyip karıştırıyor ve fırça yardımıyla nazikçe sürüyoruz. Fırçayı çok bastırmadan hamurun havasını kaçırmamaya özen gösterin. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fansız fırında, üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan sıcak çöreğinizin üzerine temiz bir bez örterek iki dakika kadar dinlendirin. Bu sayede çöreğinizin yumuşacık kalmasını garantilersiniz. İşte pamuk gibi yumuşacık, kat kat lezzetli çöreğiniz hazır. İnanılmaz pratik, kahvaltıya veya çay saatlerine şahane bir alternatif. Ancak bu lezzetli çöreği tüketirken bazı önemli noktalara dikkat etmeliyiz.
İçerdiği şeker ve rafine un nedeniyle özellikle diyabet hastaları ve kan şekerini dengelemeye çalışanlar için porsiyon kontrolü çok önemlidir. Yüksek tereyağı ve sıvı yağ içeriği, kalp sağlığına dikkat edenler ve kilo kontrolü sağlamak isteyenler için aşırı tüketime uygun değildir. Laktoz intoleransı veya süt proteini alerjisi olanlar için süt ve tereyağı yerine bitkisel bazlı alternatifler düşünülebilir. Ayrıca yumurta alerjisi olan bireylerin bu tarifi tüketmeden önce dikkatli olmaları gerekir. Sağlıklı bir diyetin parçası olarak her yiyecekte olduğu gibi bu çöreği de dengeli ve bilinçli tüketmek en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mutfak maceramızda görüşmek üzere, mutfağınızdan lezzet, sofranızdan bereket eksik olmasın. Hoşça kalın.